Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bütün ülkemin, bütün Hataylıların, bütün depremzedelerin hepsine, ölenlerine Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sabırlar diliyorum. Allah bir daha göstermesin diyorum. Hepimize büyük bir felaket başımıza geldi arkadaşlar. Doğrusu ne diyeceğimi de bilemiyorum. Evimiz bu halde. Şu anda evi boşaltmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evimin durumu bu halde. İkinci depremi yaşadık biliyorsunuz. İkinci depremde de durum bu şekilde. Ama eşyaları kurtarmak istiyoruz. Çünkü evimizde artık oturulmaz bu haldeyken. Durum bu. Beni arayan, soran, ulaşamayan, dönemediğim herkese çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde eşyalarımızı da dışarı çıkartıyoruz. Evimizin durumu bu. Her yer her yerde. Tabii yapacak bir şey yok. Söyleyecek kelime bulamıyorum. Yataklarımızı dışarı çıkarıyorum. Bakın bu şekilde arka taraftan komple kirişler patladı arkadaşlar. Bir hatam olursa şimdiden kusura bakmayın. Gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum. Konuşacak dilim de yok, onu söyleyeyim. Ama şebekeler çekmiyor. Elektrik bazen hiç yok. Arada veriyorlar elektriği. Dönemiyorum kimseye, kusura bakmayın. Evin her yeri bu şekilde patladı. Eşyalarımızı boşaltıyoruz. Durum bu. Umarım arkadaşlarımızda zarar ziyan yoktur. En azından can kaybı yoktur diye ümit ediyorum. Buradaki eşyaların çoğunu boşalttık. Çünkü bu şekilde bütün duvarlar ikinci depremde yok oldu arkadaşlar. Bakın. Her yer her yerde şu anda. Ama gene evden ne kurtarabilirsek kurtarmaya çalışıyoruz.
Çünkü evimizde artık oturulmaz. Allah'tan ikinci depremin olduğu gün eve geçmedik arkadaşlar. Normalde ekipler geldi. Bize dışarıda niye kaldığımızı sordular. Eviniz çok sağlam, evde kalabilirsiniz demişlerdi. Ama bu şekilde girmemiştik. Dedik son akşam olarak dışarıda kalalım. Ama eşyaları eve taşımıştık yani. Burada dökülen bütün eşyaları kaldırıp dışarı çıkarıyorum arkadaşlar. Çünkü ne kadar bu durumda kalırız. Çadırlarda kalacağız. Çadır siparişleri verdik. Yani çadır gelmiyordu. 17 gündür dışarıdaydık. 17 gün mü 15 gün mü hiç bilmiyorum kaç gün oldu. Bakın daha buradan henüz hiçbir şey kaldırmadım ama elektrik var. <coughs> Çalışma atölyem, iş yerim bu şekilde oldu arkadaşlar. Duvarlar komple düştü. Bakın. Allah'ım bir daha kimseye böyle bir şey yaşatmasın. Ama gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Soran, arayan, merak eden, yardım gönderen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnanın konuşamıyorum. Çiçekler için ayrı bir video çekerim. Gerçi kalan çiçekler için desem yeridir. Evimiz tamamen yok oldu arkadaşlar, bakın. Durum bundan ibaret.
Gene bizim durumumuz iyi çok şükür.
Yani eşimin de dediği gibi çok şükür hayattayız. Kaçabildik. Şükür görevliler eve geçin dediğinde geçmedik.
Bunlar ne?
Bunlar iş yerinden getirdikleri.
Tamam, bunlar bir de.
Bunlar kalsın, sorun değil.
Bu çantayla bizim Bu çantayı bizim kişiler şeyimize koyarız.
Bakın her yer her yerde. O bavula kullanacağımız kıyafetleri alacağım Süleyman. Evimizin durumu bu arkadaşlar. Her şey yerde. Bakın.
Gerçekten konuşamıyorum bile arkadaşlar. Sesim de bugün birazcık çıktı. Üzüntüden, ağlamaktan. Sesim çıkmıyordu hiç korkudan. Konuşamadığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Ama durumumuz bundan ibaret. Oturduğumuz apartman tamamen bu halde. Bu şekilde kolonlar patladı. Şu anda Hatay'ımız tamamen bir korku köyü gibi, korku hayalet şehir gibi. Mesajlara, yorumlara dönemiyorum. Kusura bakmayın. Şimdiden hakkınızı helal edin. Çünkü Hatay'ın depremi geçmedi diyorlar. Diken üstünde yaşıyoruz resmen. 6 Şubat'tan beri perişan olduk. Korku bir yanda. Battaniyelerimi çıkardım dışarı astım. Çünkü gerçekten çok soğuk oluyor. Zirai don. Bugün Allah'tan dün bugün hava biraz iyiydi. Ama odun sıkıntısı var. Her şeyden dolayı her şey her yerde. Bunlar da sağlam kalan bitkiler arkadaşlar. İnşallah zamanım olursa size ayrı bir video çekerim. Çiçeklerin durumunu göstermek için. Mahallem tamamen harabe oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Yıkılan yıkılana. Videoyu fazla uzattım. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Yorumlara, sorulara dönemiyorum. Kusura bakmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.